Öf, öf. Ne haber Erdal?
İyi iyi.
Bir çay salla da içelim hadi.
Ya çektin yine arabayı dükkanın önüne İskender. Ya senin durağın yok muydu? Durağına gitsene sen.
Erdal ya gittim durağa da orası durulacak gibi değil arkadaş ya.
Babacığım, babacığım. Benim büyük bir sıkıntım var Edur. Yarına kadar bu parayı bulamazsam vuracaklar beni daha.
Hallederiz canım kardeşim. Gerekirse gider otuz beşinci defa banka soyarız.
Ağam olur mu öyle şey ya? Yapmayak.
Ya saçmalamayın daha fazla ya. Sen merak etme, ben parayı ayarlarım. Yarın benden alırsın. Aileyiz biz. Babayım ben.
Çok sağ olun babacığım, çok sağ olun babacığım, çok sağ olun.
Alırsın, alırsın. Bu zımbayı alırsın. Sevemedim bu adamı hiç ya.
Ya.
Allah Allah arkadaş ya. Ne pis bir durakmış öyle o ya.
Ya sorma Erdal. İki dakika bir kenarda oturup seyredeyim dedim. İnsanlıktan çıkıyordum valla. Hadi salla bir çay da içelim hadi.
Ya tamam çay tamam da ya şu arabana bir çek Allah aşkına şuradan ya. Mal gelecek İskender.
Mal mı gelecek? Oğlum ne zaman mal geldi ki buraya? Ayrıca dükkanın önünde durmuyor araba. Ta nerede duruyor? Hadi salla çayı içelim, salla çayı.
İskender, getirmedin dünkü hasılatı.
Ee, ben ikisini birden, iki günü birden bugün vereyim dedim. Uyuyorsanız filan rahatsız etmeyeyim diye abi. Şöyle takdim edeyim.
Şş, bana bak. İçerisine İndira Gandhi falan yapmıyorsun değil mi?
İndira... Yok vallahi boğazımızdan hiç haram lokma geçmedi bugüne kadar.
İyi bakalım. Dikkatli kullan ha. Arabanın başına bir iş gelmesin.
Of be İskender, of be İskender. Allah Allah adama bak ya. Lafı soktu gitti ha. Lafı soktu gitti ya. Ya onca yıl sen kendi işinin patronu ol. Ondan sonra git böyle adamlara çalış. Vallahi koyar adamı arkadaş. Koyar ya, böyle içten içe kemirir insanı. Kemirir içten içe.
Erdal.
Ya vallahi bana o lafı bana söylese şurada oturur ağlardım İskender.
Erdal.
Efendim İskender.
Bak susarken böyle ne kadar tatlı bir adam oluyorsun. Sussan ya az.